Merhaba çocuklar. Bir önceki dersimizde Kodla Büyü sitesindeki yardımcı karakterler bölümünü bitirdik. Şimdi repeat döngüsü bir bölümüne bakacağız. Repeat tekrarla blokları benim en sevdiğim bloklardan biri. Çünkü çok kullanışlı. yirmi birinci sorudan başlayalım. Evet, yirmi birinci sorunun cevabını önce atalım. Burada köpeğimiz bir ilerleyip bir kemik alacak. İlerleyip kemik alacak. İlerleyip kemik alacak. Hemen yapalım. İlerle, kemik al, ilerle, kemik al, ilerle, pardon. Bunun da bu şeyi arkadaşlar, ilerle, kemik al dedik. Şimdi fark ettiyseniz ben aynı şeyleri burada aslında üç kez yazdım. Ee, burada bir tekrarla bloğu olsaydı onun içine koyacaktım ama yok. Bakın ilerle kemik al, ilerle kemik al, ilerle kemik al. Bunun cevabı bu ama ben bunu daha kısa yapabilirim. yirmi ikinci soruda da bunu göreceğiz. Evet, tam altı saat kod yazdım bunu çözmek için. Belki de daha kısa yolla bunu yapabilirim. Bakalım. Evet, yine az önceki sorunun neredeyse aynısı. Sadece burada üç kemik değil altı kemik var. Peki, şimdi az önceki sorumda cevap neydi? İlerle kemik al, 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 ilerle kemik al. Neyi tekrarladım? İlerle kemik alı tekrarladım içimden. Bu tarz soruları da bu şekilde çözeceksiniz arkadaşlar. Repeat'in içine siz neyi tekrarlıyorsanız onu bir kere yazacaksınız. İlerle, kemik al yazdım. Bunu tekrarladım değil mi devamlı? Peki ben bunu kaç kere, şuradaki sayıyı ne yapacağım? Burada e, tekrarladığın şeyleri istersen parmağınla hani söylerken zihni cevap şey cevaplıyorsunuz ya soruyu. Zihninizde cevaplarken bir yandan elinizle hani kaç kere yaptığınızı böyle tesbihte sayar gibi e, böyle parmak hesabıyla e, yapabilirsiniz. altı tane ilerle kemik al bir, ilerle kemik al iki, ilerle kemik al üç, ilerle kemik al dört, ilerle kemik al beş, ilerle kemik al altı. Yani ben bunu altı kez tekrarladığım için buraya altı yazdım ve çalıştır diyorum. Evet, bakın üç e, kodla, e, üç satırla ben bu işi hallettim. Hem de üç yıldızla. Zaten amacımız bu arkadaşlar. En az kodla e, fazla iş yapmak. Şimdi burada e, yine tekrarla kullanacağım. Bunu baktığımda görüyorum. Nasıl e, göremiyorsanız şöyle yapın. Bunu zihnimde çözmeye çalışıyorum. İlerle, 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 sağa dön. İlerle, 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 sağa dön. İlerle, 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 sağa dön, kemik al. Şimdi ben burada bir şeyi e, tekrarladım. Neyi tekrarladım arkadaşlar? Bir kere tekrar bloğunu alacağım. Ben ilerle, ilerle, ilerle dedim. Yani üç kez ilerleyip bir kez sağa döneceğim değil mi?
Bunu kaç kere yaptım? Şurası bir. Birinci tekrar birinci. İlerle ilerle sağa dön iki. İlerle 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 sağa dön üç. Demek ki ben bu olayı üç kez yaptım. Yani üç kez ilerleyip sağa dönme olayını üç kez yaptığım için bunu repeat döngüsünün içine alıyorum. Sonra arkadaşlar en sonunda da kemik alıyor. Bu olay bittikten sonra kemiği alacak. Lütfen bunu bunun içine değil dışına koyun. Çünkü bu bittikten sonra oluyor. Bir tane kemiğim var. Yani her köşe başında bir kemiğim olsaydı e, onu da onun içine alırdım. Ama bunda yok. Evet, yine arkadaşlar böyle bir soruyu dört satırla çözmüş olduk. Gelelim yirmi dördüncü soruya. Evet, yine çözümü zihnimde bir canlandırıyorum. Sola dön, bir, iki, üç, dört. dört git. Sola dön. bir, iki, üç, dört git. Sola dön. bir, iki, üç, dört ilerle. Evet, yine ben neyi tekrarladım? Önce sola dön. Repeat alıyorum bir kere. Önce sola dön ve dört kere ilerle. Şu olayı ben kaç kere tekrarladım arkadaşlar? Şurası birinci, tekrar, birinci, ikinci ve üçüncü. Demek ki ben bu olayı üç kez tekrarladım. Ve en sonunda da kemiğim vardı. Bu işim bittikten sonra da kemiğimi aldım. Aa, bir dakika. Pardon. Evet, tabii buraya dört yazmadım tabii. Pardon. dört kez ilerle olacaktı ya arkadaşlar. Evet, yirmi beşinci sorumu da yapıp e, bu videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, öğrencilerimin de en çok zorlandığı sorulardan birisi bu. Ee, repeat döngüsünün içine ne yapacaklarını kesinlikle bilmiyorlar. Repeat döngüsü bir kere kullanılacak. Çünkü gördüğünüz üzere aynı şeyi defalarca yapmış, değil mi? Ne yapmış peki? Yine sorunun cevabını zihnimde canlandırıyorum. Sola dön, bir ilerle kemik al. Sağa dön, ilerle kemik al. Sola dön, ilerle kemik al. Sağa dön, ilerle kemik al. Sola dön, ilerle kemik al. Sağa dön, ilerle kemik al. Sola dön, ilerle kemik al. Sağa dön, ilerle kemik al. Bakın bunu hep aynı şeyi tekrarlıyorum. Demek ki önce bu benim hep tekrarladığım şeyi tekrar bloğun içine alıyorum. Repeat bloğun içine. Sola dön, ilerle, kemik al dedik değil mi? Şuradan sola dönecek, ilerleyecek, kemik al. Sonra sağa dönecek. Sağa dön, ilerle ve kemik al. Arkadaşlar yani şunu bakın, şu olayı kaç kere yapıyor? Şu bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki benim tekrar sayım da beş olacaktır.
Evet, yine yıldızı aldık. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Beni takibe devam edin.